Evet, bazı arkadaşlarım mesaj atmışlar. Demişler ki bu mit nedir? Mitoloji nedir? Neden bunlardan bahsediyorsun? Bilimde bir karşılığı var mı? Kim inceliyor buraları diye sormuşlar. Aslında şöyle, tanımlarda vurgulanan ortak görüşlerden biri sözlü geleneğe bağlı olarak ortaya çıkan mitlerin belli bir topluluğun kültürüyle bütünleşmesidir. Kutsal veya milli bir olgunun millet tarafından sembolik ifadelerle yorumlanmasıyla ortaya çıkan mitler, gizlilik ilkesiyle birleştirildiğinde toplumların gelecek nesillere aktardığı milli kodlar olarak değerlendirilebilir. Şimdi burası çok önemli çünkü birçok mitoloji ve bugüne kadar yapılan araştırmaların özünde ulus bilincini kazanmak için destanlara ve mitolojilere başvurdu insanlar. Özellikle de Yavuz Pekman şöyle yorumlar miti. İlkel insan topluluklarının evreni, dünyayı ve doğayı kişiselleştirerek yorumlamak, henüz sırrını çözemedikleri yaşamın ve evrenin çeşitli görüntülerini bir anlam kolaylığına bağlamak ihtiyacından doğmuş öyküler olarak tanımlanır. Yani bu neden böyledir ya da şu neden öyle olmuştur, nasıl çıkmıştır? Çünkü akılla ve bilimle o günün insanının cevap veremediği sorulara verdikleri aslında toplumsal bir yanıt olabilir. Bu işle ilgilenen bilim dalına da mitoloji diyorlar. Kalın sağlıcakla. Yine merak ettiğiniz, sormak istediklerinizi her zaman bizlere sorabilirsiniz. Yorumlara bakıyoruz. Dönüş sağlarız. Kalın sağlıcakla. Bizleri takip etmeyi unutmayın.
Nedirolog. Takip et, öğren, beğen, paylaş. Nedirolog.